dostlar necəsiz? Dostlar baxın, param sınırsızdır. Dostlar bu arada ıı, mənim kanalıma abunə olmağı unutmayın, zəngrov açmağı unutmayın. Baxaq görək nə maşınlar ala bilərik. Hansını alabilirəm? Hansını istəsəniz ala bilərəm. Məsələn bu olsun. Alax. Aldıq. Motoru düzəldək, təmir edək, böyldək, gücləndirək. Hazırdır. Turbo qoyaq. Onlar atacaq. Ha bu böyle. Şimdi maşallah nasıl sürmeye bir bakalım. Ne de gelir. Bence Ebra pis değil dostlar. Sizin fikrinizde neyce gelir? Bu arada gelmiş şekilde biraz polisle ile mezaraneyeç. İnternetten de diyesen dostlar gırır iyi oyna. Gırır oyna diyesen internetinizde problem var. Salam kaka, ne desen? Ara sana Dostlar bu günlük bu kadar. Kimden maşını isteyecek, Almağımı mı sürmek mi? Desin, yorumda yazsın, fikrini bildirsin. Alacağım.